İşte Ramazan-ı Şerif'in manasına bakın. Üstadımız diyor ki Ramazan-ı Şerif'te ise ehli iman birden muntazam bir ordu hükmüne geçer. Sultan ı Ezelînin ziyafetine davet edilmiş bir surette akşama yakın buyurunuz emrini bekliyorlar gibi tavrı ubudiyetkerane gösterirler. Ne oldu bakın? Adeta asker gibiyiz değil mi? Allah bize e, imsak vaktinde ne diyor? Yemeği kesin diyor. O, o anda yemek içmek kesiliyor. Sonra sadece yemek içmek kesilmiyor, niyetler tazeleniyor. Niyet, amelin ruhu, kastül kalp. Niyetler tazeleniyor ve gün boyunca ne yapıyorsunuz siz? O, o niyetin içinde, o kulluğun içerisinde yaşıyorsunuz. Hocaefendi buna ibadeti ubudiyete dönüştürmek diyor. Ubudiyet kesintisiz ibadet manasına geliyor. Kesintisiz. Siz normalde işte namaz kılıyorsunuz diyelim. Sonra işte dünyevi işlerinize devam ediyorsunuz. Ama o Ramazan'da ne oluyor? E, oruç sizi kesintisiz bir ibadetin içerisine sokuyor. Ve ibadetlerinizi ubudiyete dönüştürüyor. Ubudiyet aynı zamanda ibadeti fıtrata mal etmek. Adeta Hoca Efendi'nin sürekli zikrettiği gibi oruçlaşmak demek, Ramazanlaşmak demek. Ramazanlaşırken diyor ya Hocaefendi, Ramazanlaşıyorsunuz. Yani bir ibadet sizi kendi rengine, kendi manasına boyuyor, kendi içinde harmanlıyor. Siz o oluyorsunuz, orucun kendisi oluyorsunuz, namazın kendisi oluyorsunuz. Ve böyle bir iklimin içerisinde sadece siz değil, bütün alemi İslam, bütün Müslümanlar adeta muntazam bir ordu haline geliyorlar. Ve ne oluyor? Bakın, e, iftar vakti geldiğinde neyi bekliyorsunuz iftar vaktinde? Müsaadeyi bekliyorsunuz. Allah'tan müsaadeyi, ye emrini bekliyorsunuz. Yiyebilirsiniz müsaadesini bekliyorsunuz. Ve işte o bekleyiş sizi, size şunu fark ettiriyor. Sair vakitlerde esbab perdesi arkasında, gaflet perdesi arkasında size saklanan saltanat-ı rububiyeti size aşikar hale getiriyor. Yani şunu görüyorsunuz. Kimin sofrasında olduğunuzu görüyorsunuz. Gördüğünüz şey o. Kimin sofrasına oturuyorsunuz? Ayşe'nin, Fatma'nın sofrasına değil, onun sofrasına oturuyorsunuz. Sultan ı Ezelînin ziyafetine davetlisiniz aslında, bunu okuyorsunuz. Neydi? Bütün mana bu. Kulluğun manası bu. Allah kainatı yaratıyor. Bir sofrayı nimet tarzında tanzim ediyor ve sizi kendi nimet sofralarına davet ediyor. Siz o nimet sofralarının misafirisiniz.
Görmediğiniz bu. Gaflet perdesiyle sizden saklanan bu. Ramazan'da da açılan bu. O yüzden bir uhrevi, bir ledünni tavra bürünüyorsunuz. Yani bir rüzgar esiyor ruhunuza. Bir ağırlık çöküyor üzerinize. Üzerinize böyle tatlı bir mana, bir yumuşaklık çöküveriyor. Ben bakıyorum da öyle tatlı geliyor ki o da rızık. Bir iftar sofrasına oturmuş olan kardeşlerinizin simalarını seyretmek de size bir rızık. O da bir rızık. Belki rızıkların en büyüklerinden bir tanesi. Şu simalar delili. Tevhidin en büyük delillerinden bir tanesi simalar delilidir. İnanmış olan insanların yüzünde okuduğunuz manalardır. Ne oluyor? O sofraya oturuyorsunuz, seyredin. O insanların ruhlarına çöken, hallerine çöken yumuşaklığı, tatlılığı, nuru. İfa, insan ifadeleri bile, yüz ifadeleri bile bambaşka oluyor. Öyle uhrevi, öyle ledünni bir manaya bürünüyor ki simalar. O simaları seyredin iftar sofralarında. O da rızık. O da rızık. Ve neyi anlıyorsunuz o sofrada beklerken ve o ye müsaadesini beklerken anlıyorsunuz ki aslında siz Rabbinizin bir sultan-ı ezelinin ziyafetine davet edilmiş misafirlersiniz. Kimsiniz? O iftar sofralarında sen kimsin sevgili Nahit? O iftar sofrasında sen Sultan-ı Ezeli'nin ziyafetine davet edilmiş bir misafirsin. Peki şöyle sorabilir Neslihan, Emine abla zaten hep öyle değil miyiz? Bütün sofralarda Sultan-ı Ezeli'nin ziyafetine davet edilmiş misafirler değil miyiz? Evet öyleyiz. Ama ne yazık ki Üstadın dediği gibi gaflet perdesi altında, esbab dairesinde o vaziyetin ifade ettiği hakikati göremiyoruz. Gördürsün Cenab-ı Hak. Göremiyoruz. İşte perde kalkıyor da görür hale geliyoruz. İftar o bizim için. Perdelerin kalkıp da görür hale geldiğimiz iftar o vuslat. Perdeler kalkmış. Allah'la bizim aramızda yetmiş bin perde var kesretten kinaye olarak. O perdeler kalkmış da biz bazı şeyleri görebilir hale gelmişiz. O yüzden işte o iftar sofralarındaki bekleyişin neyin numunesiydi iftar sofralarındaki bekleyiş? Cuma yamaçlarının. Çünkü cuma yamaçlarında Rabbimizin cemalini seyrediyoruz. yetmiş bin perde kalkıyor da biz Rabbimizin cemalini cuma yamaçlarında seyrediyoruz. İşte iftar sofralarında o gaflet perdesi, o esbab perdesi kalkıyor da biz Sultan-ı Ezeli'nin ziyafetine davet edilmiş misafirler olduğumuzu ruhumuzda duyuyoruz. Şuuri ya da gayri şuuri.
Bazen insan bunu şuuru, şuuruyla değil, duygularıyla sadece hissediyor. Bazen böyle ruhuna öyle esintiler oluyor ki, öyle esintiler oluyor ki. Öyle zannediyorum ki kendi ömrünüzün içerisinde size sorsalar, deseler ki en tatlı dakikalar hangileri, ömrünüzün en tatlı dakikaları? Zannediyorum o tatlı dakikalar arasında sıralarsınız siz de, üst sıralara koyarsınız onu. İftar saatini, iftar, iftarı beklediğimiz o dakikalar var ya. Ama yemeğe saldırmak için değil, haşa ve kella. Yeme, yemeğe yiyebilir hale gelmek için değil, o, o lezzet onun için değil, o bekleyiş onun için değil. Bekleyiş, Sultan ı Ezelînin ziyafetine davet edilmiş bir surette nimetlerin hakiki sahibini görmenin bekleyişi ve lezzeti.